Türkiye Cumhuriyeti'nin 8. Cumhurbaşkanı Turgut Özal'ın ölüm yıl dönümünde Kocaelili vatandaşlara Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanlarını sorduk. Bakalım hafızalarda kimler kaldı?
Hepsini hatırlıyorum. Demirel, Özal, İnönü, bir de Necdet Sezer'i de hatırlıyorum. En güzeli de o bence.
Hafızamda Mustafa Kemal Atatürk.
Şu an mevcut Cumhurbaşkanı ismini biliyor muyuz?
Biliyorum ama söylemeyeceğim.
Recep Tayyip Erdoğan'ı hatırlıyorum sadece.
Reisimiz var. Süleyman Demirel var. Turgut Özal var.
Erdal Ünlü Cumhurbaşkanı değil miydi? Özal. Vardı ya o sonundan şey oldu. Kenan Evren. Onlar birkaç kişi vardı ama şimdi şu anda hatırlamıyorum. En sonunda İmamoğlu inşallah götürecek malı.
Mustafa Kemal Atatürk'ten sonra böyle Cumhurbaşkanı olma özelliklerini çok somut bir biçimde ortaya koyan pek unsur tanımıyorum.
Mustafa Kemal Atatürk, Metin İnönü, Cevdet Sunay, Fahri Korutürk, Kenan Evren, Ahmet Necdet Sezer, Süleyman Demirel, Abdullah Gül'ü de hatırlıyoruz <laughs> mecburen. Recep Tayyip Erdoğan'ı hatırlıyoruz.
Yani Atatürk'ten başlayaraktan İsmet İnönü, Celal Bayar, Cemal Gürsel, Cevdet Sunay.
Ama o isimleri hepsi bilim unuttum, yaşladım biliyorum ama.
<laughs> Yani ben bir tek Recep Tayyip Erdoğan'ı gördüm.